Evet arkadaşlar, bugünkü men menümüz ciğer. Eşimin elinden ciğer. Karaciğer. Böyle iri iri kesecek. Ciğer sote mi bu? Karaciğer sote mi olacak yani?
Karaciğer. Sote, sote gibi kızartma. Hem bol soğanlı.
Hmm. Neyse yap bakalım.
Ah.
Serhat'a pide demiştim. Pideye de sararız. Keseme. Büyük bıçağı vereyim sana. Bunu al.
Yok yok, bundan daha rahat oluyor.
Şundan kes bence. Orada o sinirlerini aldırsaydın uğraşmazdın şimdi.
Kalabalıktı, ondan aldıramadım.
Kasap kalabalıkmış iş. Bak şimdi şu yeşilliklerimizi göstereyim arkadaşlar bahçeden. Bakın bunları bahçeden topladık. Yıkanacaklar, salata olacaklar. Henüz küçükler ama aslında yine bizim işimizi görüyorlar arkadaşlar. Marul, soğan, maydanoz, maydanoz. Şunları koyma bak, bunları ben sevmiyorum. Hatta şunu almıyorsun sen.
Alacağım, alacağım.
Dur dur, ben şimdi sana bir el atayım arkadaşlar bu işe ben. <laughs> Çünkü arkadaşlar gerçekten bunları sevmiyorum. Şunları ben kesip atıyorum ondan.
Tamam, onları koyma onları.
Büyükken almak lazım. Onları ondan. Bakın yeşillerime. Hani Beşiktaş'ta sabah kar yağmıştı. Şu an güneş vuruyor orada. Ama kar gelecek diyorlar pazartesi. Salı kar gelir diyorlar ama arkadaşlar bilemedim. Bakayım ben size derim şimdi. <laughs> Hava tahmin raporu. Aa, evet güneş vuruyor gerçekten Beşikdüzü'nde, Beşik Dağı'nda. Gerçekten Beşik Dağı mı orası Abdül? Çünkü orada şey kurdular galiba oraya. Hmm, teleferik. Yazık, hala gidemedim oraya. Bizim denizimiz de böyle. Yok ya, ben yine kar yağdıramadım. Çok soğuk oldu mu kar yağacak bu gece diyorum diyorum ama. Aa.
Abdul Bey ciğeri yapa dursun, ben denize bakayım. Hava tahmin raporunu vereyim ona gidip içeri. Eskilerimiz dedi ki denizin üstü açık, yağmayacak, yağmayacak. Gerçekten denizin üstü açık gibi görünüyor arkadaşlar. Oh. Aysel abla bahçede. Bakın. Bir şey yapıyor, elinde kaplı. Ahıra gidecek galiba. İnecikleri yiyecek Aysel ablanın. Akşam oluyor. Bakalım içeride işler nasıl? Bol soğanlı karaciğeri nasıl koymuş mu ocağa Abdül? Evet. Ciğer pişiyor bol soğan ve yeşil biberle. Pul biber attın mı Abdül?
Hepsini.
Teşekkür ederiz. Dediğim gibi eşim balık, et, tavuk yemeklerini yapmayı sever. Ciğer. Biz de yeriz. Şimdi salata yapıyor bize. Tabii benim çorbam var, pilavım var, benim de yemeklerim var arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun diye sormayın. Bakın salatamızı da yapıyor.
Bakayım az bıçağı verir misin bana? Bak bıçak elden alındı mı dövüşürmüşüz. Araya ne koydu? Havuç. Bakın arkadaşlar. Maydanoz, yeşil soğan. Bol yeşillikli bir salata. Ciğerin yanında. Ayran. Lavaş. Ay. Evet, salatamız. Lavaşlarımız. Ciğerimiz bol acılı olsun. Lütfen şu acıdan da koysaydın.
Yok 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 yok. Koydum ona ben çok.
<laughs>
O çok.
Ciğerlere bu acıdan da koy ki çok acı olsun.
Ama çocuklar çocuklar yiyecek ya.
Acılı ciğer. Çocuklar yiyecek, evet. Ertuğrul yemez ya, amcası yiyecek. Şu biberden koysa var ya. Süper olur. Karanlık çekemiyorum. Aspiratörün ışığı da. Dur sesini kapatayım bari aspiratörün. Işığı da yanmıyor. Servise hazır hale gelince bir daha çekeriz. Kapağını kapatayım, pişsin.
Ya böyle nasıl yapacağız?
Evet, ciğerimiz hazır. Şunu getir yaklaştır Serhat şeye. Hı. Dürümünü yap. Sen de dürüm mü yapacaksın Abdül?
Evet.
Yap bakalım. Al lavaşını.
Soğanı da koyalım.
Salata koyacaksın mı? Acı biber de koy.
Salata karşıladın mı baba? Acı böyle.
Şundan al. Ay, sarı şeklini çekmem gerekiyor. Hmm. <laughs>
Biz bunu Adana'da yiyorduk böyle.
Yok, şimdi Karadeniz'de yiyorsun pideyi. Neyse ben şimdi sarayım kendime. Daha dayanamadım, kendime yapmak zorundayım ben de. Ağzım sulandı. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Ben de sarayım kendime. Evet arkadaşlar, eşimin eline sağlık. Eline sağlık Abdül Bey. Çok teşekkür ederiz. Getirdin, pişirdin, yedirdin. Dürümlerimizi yaptık. Bölüm çekelim yeleğe oğlum. Kimin bu yelek oğlum?
Bu ama ama bu bu onun olduğu için bunları ama baban içinden çıkması
Kimin? Arkadaşlar yeleğimizin de tamam modelini gösterelim teyzelere. Bak böyle modeli de teyzelere. Yok hangi?
böyle ama ama bunları kesmiyor.
Heh. Robasının modelini de göstereyim.
Ama ba- babaanne.
Arkadaşlar yelek. Bir saniye müsaade eder misin bana oğlum? Arkadaşlar yeleğin robası. Bir fikriniz olsun diye gösteriyorum.
Böyle. Aşağıya koyduğumuz model de bu. Robasının gibi bu. Aşağıya koyduğum model bu. Yani şu şekilde. Arkadaşlar. Bunu da örmeye devam ediyorum. Şimdi çoktan bitmesi lazım ama oturup hiç el iş elime alamıyorum arkadaşlar. Evet, bizden bu akşamlık bu kadar olsun. Ciğerimizi yedik, el işi yapmaya devam. Hepinize, hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın inşallah.